Her iki dini bayram öncesinde de üreticisinin bayramları maddi kaygılardan uzak geçirebilmesi için bayram avansı ödemesini kurumsal geleneği haline getiren Konya Şeker, bayram avansı almak isteyen üreticileri hesabına Ramazan bayram avansı yatırdı. Yatırılan altı milyon iki yüz kırk dört bin yedi yüz liralık bayram avansı ile birlikte iki bin yirmi iki bin yirmi bir kampanya döneminde ayni ve nakdi avans miktarı yüz elli beş milyon sekiz yüz kırk dört bin yedi yüz kırk lira oldu. Salgın nedeniyle bütün dünyada ekonomilerin ve ticaretin yavaşladığı, belirsizliklerin arttığı bir dönemde geleceğe yönelik tek kesin tahminin gıdada kendi kendine yeterliliğin ulusal güvenlik ve toplumsal huzur açısından hayati önemde olacağına dair tahminlerdir diyen yirmi beşinci ve yirmi altıncı dönem AK Parti Karaman Milletvekili ve Panko Birlik Genel Başkanı Recep Konuk, normal bir süreçte olmadığımızı, sadece ülkemizi değil bütün dünyayı, bütün insanlığı etkileyen pandemi sürecinin yaşandığını, süreçten çiftçinin de etkilendiğini, tehlike ve sağlık riskine rağmen üretim faaliyetinin sürdüğünü vurguladı. Başkan Recep Konuk, tarımsal üretimin önemine dair Konya Şeker olarak bizim kurumsal duruşumuz konjektürden bağımsızdır. Bizim ısrarla ve tavizsiz savunduğumuz husus üretim ve daha çok üretimdir. Bu iddiamızın kaynağı bereketli topraklarımızdır. Dayanağı ise kabiliyet ve becerisine güvendiğimiz çiftçilerimizdir. Bu ülkenin toprakları ve o toprakları alın teriyle ıslatan çiftçilerimiz, ülkemizin gıda güvenliğini eksiksiz sağlayabileceği gibi ülkemizin eline dünya milletleriyle yarışında gıda ihracatı gibi güvenilir, sağlam ve her zaman iş yapacak bir kozu da sağlayabilecek yetkinliktedir. Bunun için gereken tek şey üreticinin üretirken tarlada desteksiz kalmamasıdır. Biz kurum olarak bu senede her sene yaptığımızı yapıyor, zaman anormal olsa da kendi geleneksel duruşumuzu sergiliyoruz. Salgındı, zorluktu bakmıyor, üreticimizi bayramda parasız, tarlada yalnız bırakmıyoruz dedi.